Benim boynum ağrıyor.
Aa, kim geldi acaba? Aa amca hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hayırdır, buyur.
Kızım sen, kızım, kızım benim boynum ağrıyor.
Ay çok geçmiş olsun.
Kremin var mı senin?
Boynuna sürmek için mi?
Bak, anne dok, bak doktora gidelim.
Amca öyle olmaz. Kafamıza göre süremeyiz. E, doktor bir şey söyleyeceğim. Bir eczacıya gidelim mi? Belki o bize yardımcı olur.
Ya doktora gidelim anne.
Gel gidin. Gel gidelim bakalım. Heh, gel bakalım.
Şimdi bir tane bir
Heh, eczaneye geldik. Burası Rüya Eczanesi. Geç amca, sen ayakta bekleme. Buyur otur. Merhabalar eczacı hanım.
Geldin amcacığım, nasılsınız, iyi misiniz?
benim boynum ağrıyor benim.
Amcanın bugün birazcık boynu ağrıyormuş eczacı hanım. Ee, ne yapabiliriz acaba? Krem falan mı sürsek, tutulmuş mudur acaba?
Kafamıza göre ilaç kullanılmaz.
Tamam, biz de o yüzden ilaç almadık. Herhangi bir krem de sürmedik. Önce size geldik. Dedik ki siz bize yardımcı olursunuz.
Amcacığım, nasıl bir ağrıdır bu? Bana birazcık tarif eder misin?
Aşağı düştüm evden, evden, evden.
Aşağı mı düştün? Amca sen düştün mü? Ee, o zaman mı ağrıdı?
Evet.
Ne diyorsun amca?
Gerçekten.
Amcacığım şaka maka mı yapıyorsun?
Hayır.
Düşmelerde de zedelenme olabilir. İyisi size bir boyunluk vereyim. Bekleyin beni.
Amca neyi bekliyoruz acaba Eza? Bir gelmemedi hala. Depoya falan gitti herhalde.
Geldi geldi.
Heh, hoş geldiniz.
Evet.
Aa, boyunluk mu takacağız? Hadi takalım bakalım. Kaldır amca kafana. Heh, tamam, çok güzel oldu.
Bekleyin. Bitmedi o hemen.
Bekliyoruz. Şimdi bu boyunluğu birkaç gün takıyor mu amca?
Hı hı. Birkaç gün tak. Eğer ağrın geçmezse doktora gitmelisin.
Tamam mı amca?
Bir saniye gitmeyin.
Bunu çıkartmak yok ama. Ay, bununla da nasıl uyunur?
Politikanızı da yazdım. Buyurun.
Heh, neler yapman gerektiğini de oraya yazmış. Amca tamam, sen gidelim mi yavaş yavaş?
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gidelim. Aa, boyunun parasını ödemedik amca. Koy dön geri dön. Şey, borcumuz ne kadar, ne kadar vermemiz lazım? Bakalım ne çıkacak. elli lira falandır herhalde bir boyunluk diye düşünüyorum.
On beş artı otuz.
elli, altmış. Boyunun maliyetini hesaplıyor olabilir bizim eczaneci. Şş, ne yaptın? Rüzgar tak geri çabuk. Amca, amca, amca boyunluğu geri tak. Bir de eczacıların o tarafına geçirme.
elli dokuz.
elli dokuz.
Ya amcacığım çekilir misiniz? Rüzgar sen gel.
<laughs> Allah, amcayla eczacı. <laughs> Bıyıklarıma batıyor. Allah, amca gidiyor. Amca nereye, boynunu unuttun amca. <laughs> Eslem ne diyorsun, girelim mi havuza? Ama biraz soğuk değil mi? Ha? Girebilir miyiz? Çok da güzel görünüyor ya. Gel bakalım Rüya ile Elif Sena'ya soralım, onlar ne diyecek. Gel. Havuza girelim mi? Gir ama hava çok soğuk ya. Ama havuz da çok güzel. Pırıl pırıl, gel bakalım. Gel gidelim soralım kızlara. Ya da dur önce havuza yakından bir bakalım şöyle. Uf, baksana. Ne kadar da güzel görünüyor ya. Tam girmelik böyle. Giyeceksin mayonu. Cıps atlayacaksın, sonra da yüzeceksin. Süper olur. Gel bakalım Rüya ile Elif Sena girmek isteyecekler mi? Rüya, Elif Sena, bir şey söyleyeceğim. Bana bakar mısınız? Aşağı bir gelsenize, bir şey konuşmak istiyorum sizinle ya. Bir dakika gelin. Bakalım kaydıraktan mı gelecekler, merdivenden mi? Heyecanla bekliyorum. Galiba atlamaya... <gasps> Elif Sena ne yapıyorsun? Elif Sena ne yaptın öyle? Bir daha yapma, tehlikeli teyzem. Şimdi Rüya sen de geldin mi? Neyin düştü? Tokanın belliydi düşeceği. Saçların zaten birazcık değişik. Dön bak arkana, dön. Dön bir bak. Allah cebime koydu. Dön arkanı bir anneciğim, saçını bir göstermek istiyorum. İki tane balık sırtı örgü yaptım. Şu anda ikisinin de önü var arkası yok. Biri komple yamulmuş. Rüya bir dakika gel şimdi. Elif Sena ikinize de soruyorum. Şimdi baktım az önce ben, havuz çok güzel görünüyor. Girelim mi havuza, ne dersiniz?
Havuz kapanmış.
E açık. Nasıl yani? E,
Evet, görevliler izin vermiyormuş.
verseler girer misiniz peki?
Girerim. <laughs>
Hava bu hava, bu soğukluktayken, üzerinde kürk varken kürkünü çıkartıp havuza mı gireceksin?
Hayır.
Girer misin Rüya gerçekten? Bak Rüya girer. Elif Sena, sen girer misin Elif Sena?
Ben girerdim ama hasta olma ihtimalimiz çok fazla. Hem okulda var. İkinci sınıf çok önemli. Konular zaten normalde orada başlıyor.
O yüzden o yüzden girmem diyorsun. Anladım. Rüya için hiçbir şey fark etmiyor. Rüya her türlü yüzmeyi tercih ediyor, değil mi? Bir şey söyleyeyim mi Elif Sena? Rüya nasıl denize girdi biliyor musun?
Ne?
Bak söylüyorum sana. Allah, bir şey düştü. O neydi ya?
Nerede?
Şurada. Köpek. Ah. Ay!
<laughs> Elektrik çarptı.
Elektrik çarptı beni. O zaman ben gidiyorum, oturuyorum yerime. Bakıyorum havuza girelim yok diyorum ve gidip oturuyorum, tamam mı? Peki bir şey daha soracağım. Eslem gelmesin mi? Tamam, Eslem'i alayım ben de. Rüzgar'ın nerede olduğunu hiç merak etmediniz mi?
Evde değil.
Evde ama ne durumda? Neden gelmedi? Sizce gelmek istemedi mi?
Bence uyuyor.
Sizi özlememiş olabilir mi mesela?
Uyuyor. Bence de uyuyor.
Aynen öyle, uyuyor. Uyuduğu için dedim ki sen...
Anne istemem.
Tamam Eslem gel teyzem. Bir kere oradan kaysın mı? Daha oyunu kurmamışsınızdır.
Ama
Allah, Polly Pocket'lar varmış. Eslem gel teyzem. Eslem mavi kaydırak çok güzel. Hii, Rüya Eslem'i nasıl ikna edeceğiz? Düşünün.
Sonra
Tamam. Şöyle yapalım. Ha dur. Eslem onları aşağı atma. Eslem hayır. Hayır. Ya da dur onları kaydırsın, ben aşağıdan size vereyim. Sonra siz de Eslem'i kaydırın. Sonra Eslem aşağıda olsun. Polly Pocket'ları yukarı verelim. Nasıl fikir?
Evet dur.
Ne diyorsun? Hadi Eslem kay aşağı teyzeciğim. Elif Sena kayabiliyor değil mi Eslem buradan? Vallahi kaydı. Hoppa. Şimdi Polly Pocket'ları al Eslem, Elif Sena. Ben de Allah bu sallanıyor. Vallahi sallanıyor bu. Ben bu hiç güvenli gelmedi şu an bana. <gasps> Allah vallahi sallandı. Ben çok korkarım.
O sallanıyor.
Sallanıyor bu, bakayım. Bayağı sallanıyor. Eslem tut tut, biz uzaklaşalım buradan, burası sallanıyor, yürü. Kendinize dikkat edin, çok yukarılarda kalmayın. Hoşça kalın. Efendim. Geliyorum bir. Ne oldu?
Anne.
Rüzgar, burada çok dikkat etmen gereken bir şey var, gördün mü? Hava çok soğuk ve burada havuz var. Ama hava çok soğuk, tamam mı? Sakın havuza girmek yok. Bir de arkadan birisi geliyor. Allah, kim geliyor?
Kedi geliyor.
Kedi geliyor. Kedi sevelim mi seni?
Anne.
Efendim?
Ben parkta oynayacağım.
Peki Rüya'nın nerede olduğunu biliyor musun? Sen geldin, burada geldin direkt. Kaykaylar, salıncaklar ama Rüya'yı hiç sormadın. Okulda mı, geldi mi? Merak etmedin mi Rüya'yı?
Ama yok.
Ama yok, nerede acaba? Bulayım mı sana Rüya'yı? Arayalım mı birlikte? Tut bakalım elime. Gel Rüya'yı arayalım.
Ama evet.
Sitenin içinde Rüya'yı arayacağız. Gel. Yapabilir miyiz bunu ikimiz?
Ha?
Gel. Arayalım Rüya'yı. Tut elimi.
Sabah oldu.
E peki hadi git o zaman oraya.
Hı.
Eslem nerede arkadaşın?
Evet. Akşam arkadaşım düştü.
Düştü. Nasıl düştü? Sen gördün mü?
Akşamı çarptı öyle düştü.
Ağzını mı çarptı? Yazık. Hadi gel biz gidelim parka. Efendim annem. Allah ne oldu ya? Eslem'le Rüzgar el ele. Hadi bakalım nereye gidiyoruz şimdi? Kaydırağa gidelim mi? Yoksa sizi sallayayım mı?
Salla.
Hadi yürüyün bakayım, sallayayım ben sizi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Park bu tarafta, siz o tarafa gidiyorsunuz. Ters yöndesiniz. Gelin bu tarafa, gel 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 gel. Heh. Gelin bakalım. Gelin sizi güzel kankeytalar. Evet şimdi ne yapıyoruz? Salıncak mı? Ka Aa, hemen salıncağa oturdu. Rüzgar sen de mi salıncak diyorsun?
Anne ben seni beklemiyorum.
An tamam. Sen de gel maviye otur. Evet Eslem sallanıyor. Rüzgar gel seni de burada sallayayım.
Anne.
Efendim? Ne oldu? Sen bu turuncu kaydıraktan mı kaymak istiyorsun?
Bu şey sonra kaya Uzaktan kaymak istiyorum.
Hadi çık, bekliyorum o zaman. Hıp hızlı ol. Hadi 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 gel.
Ama a, a, abi
Gel. Abi tırmanmış oraya. Evet anneciğim.
abi çıksın öyle.
Abilik bir şey yok. Buradan çıkışı bunun. Gel. Sen görmedin, hatırlamıyorsun. Gel. Burada merdivenler. Koş. Annem abiyle bir işi yok. Aa, burada merdivenler var. Buradan böyle pıt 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 diye çıkacaksın. Gel. Çık bakalım yukarı. Evet. Bak şu anda çıktığın yerden maviden kayabilirsin Rüzgar. Turuncudan mı istiyorsun? Çık bakalım turuncuya. Çık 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 çık. Rüzgar şimdi orada bekle beni. Eslem'i sallayayım sonra sen kay, tamam mı? Bekle bakalım kayabilecek mi? Eslem sence Rüzgar kayabilir mi? Dur bakacağız bakalım. Hadi bakalım Rüzgar, bekliyoruz şimdi seni. Gel hadi otur. Allah çok hızlı geliyor. Vallahi çok hızlı kaydın. Rüzgar nasıldı?
Çok güzel.
Güzel miydi? Hadi bir daha o zaman.
Hadi bir daha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi oturacağım. Arada bir Eslem'i gidip sallayabilir misin? Sallayabilirsen. Hadi gel öğreteyim onu sana. Ben oturayım ondan sonra. Siz ikiniz burada takılın. Geç arkasına. Biraz daha arkaya. Evet. bir, iki, üç salla. Birazcık geri git. Bir daha salla. Bir daha salla. Tamam şimdi git kaydıraktan kay. Hadi yürü kaydırağa. Nereden gidiyor ya? Hah orada.
Hadi ben de burada ben gidiyorum.
Tamam annem. Gelin böyle. Gelin. Önce kim ebe olacak? Bekleyin. Allah Allah. O. Önce sen mi? O piti piti yapacaktım. O zaman Eslem tut elimi. Saklanalım biz. Tut tut tut. Koş. Kapat ama gözlerini. Say ama yavaş say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on beş, on yedi,
Gel gel gel. Otur oraya. Ben de şuraya saklanayım. Allah yakalanacaktım neredeyse. Ay. Bulur mu acaba beni? Bulduk galiba. Ya ben hiç iyi saklanamadım. Eslem nerede peki? Eslem'i biliyor musun?
bilmiyorum.
Ara bakalım bulabilecek misin Eslem'i?
Eşem yağdı acaba.
Acaba?
Ama eşem yağdı.
Eslem nerede? Allah! Eslem'i buldu. Hadi koş sobe. Eslem koş sen de sobe yap bakalım kim önce.
Şobe, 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 şobe.
Aferin sana.
Baba.
Peki sıra kimde? Sıra Eslem'de. Rüzgar saklanacak.
Hadi.
Nereye saklanacaksın? Gel gel Rüzgar, başka bir yer buldum Rüzgar. Gel. Gel. Şuraya şuraya. Gir. Geç geç geç. Oldu. Bakalım bulabilecek mi Eslem? Biraz bu sefer zor bir yere saklandı Eslem. Bulabilir misin? Bakalım bulabilecek mi? Eğil, eğil, eğil. Orada yok. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? <laughs> <laughs> Rüzgar Eslem seni buldu. Koş sobeleyin, koş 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 koş. Koş, ben de geldim.
Sobe, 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 sobe.
Tamam, kim sobe yaptı bu sefer de?
Ben.
O zaman tekrar sıra kimde?
Ben.
Evet sen şey yap şimdi. Eslem şimdi seni öyle bir yere saklayacağım ki Rüzgar hayatta bulamayacak. Kapat Rüzgar gözlerini. Tut elimi. Gel. Tut, koş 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 buraya.
Bir,
Buradan buradan buradan. Buraya gel Eslem. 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 Eslem aynı yere saklanmaya gidiyor ama o zaman Rüzgar gözlerini açmışsın, açmak yok dedim.
bir, iki, üç, on,
Ben de mi saklansam? Üçten sonra on gelmiyor anneciğim. Üçten sonra dört var arada.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam oldum. Ya ama Eslem ben sana dedim oraya saklanma diye. Hemen buldu tabii ki de Rüzgar. Buldu seni, gördün mü? Hadi koş sobe yapın o zaman. Koş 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 koş. Ben sana dedim buraya saklanmayacaktık. Ay bir yer buldum bak bak, bak burayı hayatta bulamazsın. Hadi koş sobele.
Ben sobe dedim.
Şimdi Rüzgar seni bir yere saklayacağım. Of yani. Of of of. Eslem hadi başla saymaya. Hadi.
Anne, ben babam yine
Ya dur Eslem daha saymıyor. Dur Eslem'in gözleri açık. Nereye saklanıyorsun Eslem'in gözü? Aa saklandı bile. Eslem hadi bul o zaman sen de. Bizim iş biraz sarpa sardı galiba. Bakayım neredeymiş.
Bir.
Ben bu rüzgar... Başka bir yere saklayayım mı seni?
Hayır.
Bak çok değişik şurada bir yer gördüm. Çok güzel. Ne diyorsun?
Ama hayır.
Ya of ya. Allah geliyor. Geliyor geliyor. Seni buldu geliyor. <laughs>